Yunanistan yıllardır uluslararası hukuku hiçe sayıyor, anlaşmaları çiğniyor. Sözüne güvenilmez devlet eleştirileri giderek artıyor. Atina yönetimi 12 adayı provokasyon amacıyla bir süredir silahlandırıyor. Savaş gemileri, askeri araç ve askerlerin görüntüleri defalarca kameralara yansıdı. Yunanistan bu adımıyla 1923 tarihli Lozan ve 1945 tarihli Paris Antlaşmalarını dünyanın gözü önünde ihlal etti. Atina'nın tahrikleri bununla sınırlı değil. Türkiye ve Libya'nın karasularını yok sayarak Mısır'la 6 Ağustos'ta Deniz Yetki Alanları Anlaşması imzaladı. Yunanistan sadece Türkiye'nin değil, Arnavutluğun haklarını da gasp etmeye çalışıyor. Son olarak Yunan Danıştayı, Yunanistan'ın İyon Denizi'ndeki karasularını 6 milden 12 mile çıkarmasına ilişkin kararnameyi onayladı. Yunanistan, Türk azınlığı asimile etmeye yönelik adımlarını da son dönemde artırdı. Lozan Antlaşması'na aykırı olarak azınlıkların statüsünü değiştirmeye çalışıyor. Türk azınlık okullarındaki azınlık ifadesi yerine Müslüman ifadesi getirildi. Yunanistan'ın eğitim kurumlarındaki yıldırma çabaları da had safhaya ulaştı. Son 25 yılda 100'den fazla Türk azınlık okulunun kapısına kilit vuruldu. Gümülcine Medresesi'nin tüm öğretmenleri işten çıkartıldı. Çıkarılan kararnameyle Gümülcine ve İskeçe medreselerinin Yunan Devlet Okulu gibi idare edilmesine karar verildi. Bu da Lozan'a aykırı olarak yapıldı. Türk köyünde gerçekleştirilen askeri tatbikatta büyük tepki çekti. Cenevre Sözleşmesi Yunanistan'ın çiğnediği uluslararası anlaşmalardan bir diğeri. Yunan güvenlik güçlerinin göçmenleri Türkiye'ye geri itme vakalarına dünya seyirci kalıyor. Sığınmacılara yapılan işkence ve ziynetine el koyma skandalları da kayıtlara geçti. Olayların ardından Nazi Almanyası'nı andıran ihlaller benzetmesi yapıldı.